Kültür mirasının korunması adına hazırlanan ICOM
ICOM Kırmızı Liste Risk Altındaki Kültür Varlıkları Türkiye Programı, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un katılımıyla Bodrum'da tanıtılıyor. Programda konuşan Ersoy, yurt dışına kaçırılmış eserlerin iadesini sağlamak için çalıştıklarını ifade ederek, "Türkiye olarak bu cephede çok ciddi başarılar elde ettik. Son sekiz yılda dokuz binden fazla kültür varlığımızın iade edilmesini sağladık." dedi. Bardakçı Koyu'ndaki AZKA Otel'de düzenlenen programa Bakan Ersoy'un yanı sıra Muğla Valisi Doktor İdris Akbıyık, Bodrum Kaymakamı Ali Sırmalı, Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci'nin de aralarında olduğu çok sayıda davetli katıldı. Programın açılış konuşmasını Amerikan Araştırmaları Enstitüsü Direktörü Doktor Elif Denel yaptı. Ardından kürsüye çıkan ICOM Başkanı Emma Nardi, kültürel mirasın korunmasının önemine dikkati çekerek bu konuda yaptıkları çalışmaları aktardı. Daha sonra kürsüye Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy geldi. Kültürel mirasın korunması yolunda tarihi bir adım atıldığını ifade eden Ersoy şunları dile getirdi.
Kültürel mirasımızın korunması yolunda tarihi bir adım olan ICOM Kırmızı Liste Türkiye çalışmasının tanıtımı vesilesiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Hoş geldiniz diyorum, sizleri saygıyla selamlıyor, ilgi ve katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Saygıdeğer misafirler, kültür varlığı kaçakçılığı, eserleri bağlamından koparan ve bilimsel verilerin yok olmasına sebep olan organize bir suçtur. Bu suç günümüzde ulusal güvenlik ile ilişkilendirilmekte. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından da terörün finansmanında kullanılan bir enstrüman olarak tanımlanmaktadır. Türkiye bu suçla mücadeleyi hem emniyet, jandarma ve gümrük birimlerimiz eliyle ulusal düzeyde hem de uluslararası işbirlikleri aracılığıyla küresel ölçekte kararlılıkla sürdürmektedir. Bu mücadelenin farklı cepheleri var. Yurt dışına kaçırılmış eserlerin iadesini sağlamak bunlardan sadece bir tanesi ve Türkiye olarak bu cephede çok ciddi başarılar elde ettik. Son sekiz yılda dokuz binden fazla kültür varlığımızın iade edilmesini sağladık. Bu alanda farklı ülkelerle imzaladığımız anlaşmalar ciddi fark yaratmıştır. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri ile yürüttüğümüz yakın işbirliği sayesinde Marcus Aurelius heykeli de dahil olmak üzere pek çok eser ülkemize dönmüştür. Yine bu yıl Haziran ayında İsviçre makamlarının titiz çalışmaları ve işbirliği sayesinde bu ülkede ele geçirilen yedi tarihi eserimizin iadesini sağladık. İnşallah bugün bu eserlerin tanıtımını da gerçekleştireceğiz.
Tabii biz bu alanda bir yandan kendi eserlerimiz için mücadele verirken bir yandan da ülkemizde ele geçirilen ve bilimsel verilerle kökeni belirlenen eserlerin ait oldukları topraklara dönmesi için güçlü ve yapıcı bir işbirliği yürütüyoruz. Bu doğrultuda İran, Irak, Kazakistan, Mısır, Peru ve Çin'e çok kıymetli eserleri iade etmiş olduk. Şüphesiz bu işbirlikleri ve elde edilen kazanımlar çok önemli, çok değerli. Ancak ideal olan bizim ve diğer ülkelerin bu mücadeleyi vermesine hiç gerek kalmamasını sağlamak. Bunun da yolu eserleri köken ülke sınırları dışına çıkmadan koruyabilmekten geçiyor. İşte bu noktada ICOM Kırmızı Liste uygulaması çok büyük önem taşımaktadır. Öncelikle Kırmızı Liste'ye dair şu yanlış kanıyı özellikle düzeltmek isterim. Bu liste kaybolmuş eserlerin bir envanteri, iş işten geçtikten sonra hazırlanan bir kayıp listesi kesinlikle değildir. Kırmızı Liste, kaçakçılık riski yüksek eser türlerini tanımlayan ve kolluk kuvvetleri, gümrük birimleri, müze profesyonelleri ile sanat piyasası aktörleri için rehber görevi gören bir farkındalık aracıdır. iki bin yılından bugüne pek çok ülke için yayınlanmış ve kültür varlığı kaçakçılığını önlemede etkili sonuçlar doğurmuştur. Türkiye için hazırlanan Kırmızı Liste, ICOM uzmanları ile müzecilerimizin birlikte yürüttüğü titiz bir çalışmanın ürünüdür. Bu süreçte kaçakçılıkla mücadele dairemiz pek çok müzemizle yakın işbirliği içinde çalışmış, doğru eserlerin listeye alındığından emin olmak için çeşitli kriterler gözetmiştir. Kolluk kuvvetlerince en çok hangi eser tiplerinin yakalandığını, yurt dışında en sık hangi eserlerimizin tespit edildiğine dair analizler dikkate alınmış, böylece hangi eserlerin daha fazla risk altında olduğu ortaya konmuştur. İstanbul Arkeoloji Müzeleri, İstanbul Türk ve İslam Eserleri Müzesi, Ayasofya Tarih ve Deneyim Müzesi, Anadolu Medeniyetleri Müzesi, Gaziantep Zeugma Mozaik Müzesi, Afyonkarahisar, Antalya, Çorum, Edirne, Erzurum, Tunceli ve Van müzelerimiz ile İstanbul Türkiye Yazma Eserler Kurumumuz bu süreçte çok ciddi bir mesai ve emek sarf etmişlerdir. Görev alan değerli çalışma arkadaşlarımın her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.